Merhaba gençler, Matematik Ütopyası'na hoş geldiniz. Kazanım kavrama testi beş ile karşınızdayız. A F C D verilmiş. A F ile C D eşitmiş. Şu açı alfa olsun. Şu açı da alfa. F E ile de E D eşitmiş. Alfanın baktıkları aynı. F E ile de E D eşitmiş. A B C kaç derecedir diyor. Buradan yola çıkarsak şuraya bir paralel çekeriz. Şurası x ise burada x'tir. Burası a artı x'tir. Burası da a artı x'tir. Şurası da a artı x gelir dedik. Ha, bu x'e a artı x diyemeyiz. Şurası a, şurası x dedik. Şurası a artı x olur. Şuraya bilmiyoruz. Evet. Burada çektiğimiz paralel a artı x dedim. A F ile C D eşit olduğu için şu ikisi eşitse, bakın bu ikisi eşitse A F ile C D, şu çektiğim paralelde şura alfa, şura alfa, şura x, şura x, aynı üçgenler. Orası o zaman şurası da C D gibi olacak. O zaman C D ile, yani çektiğim şu çizgideki üçgen şöyle oluştursam, şura elli, şura A artı x olan yer, şura A F iken şurada C D'ye eşit olacağı için şu ikisi eşit. Burada elli. E buraya ne kaldı? seksen. E burası seksen ise aynı paralellikten burada seksen gelir dedik. Geçtik diğer sorumuza. B noktasına göre simetri olduğuna göre A B C kaçtır demiş. C noktası D doğrusuna göre simetri B noktası. C doğrusunu D doğrusunun C noktasına göre simetri B noktası ise demiş. Tamam. A D D'nin eşit olduğunu da vermiş. Şurası alfa ise şurada alfa. Bura alfa ise şurada alfa. Şura alfa alfadan iki alfa. iki alfa alfa da üç alfa doksan ise alfam otuz gelir dedik. B noktasına göre simetri olduğuna göre demiş. A B C kaçtır demiş. iki A'dan altmış geldi dedik. Geldik diğer sorumuza. A B ile E C eşitmiş. B E ile de C D C eşitmiş. A E E D de eşitmiş. Şurası altmış beşe altmış beş. Şu ikisi eşitmiş. A E E D tamam. A B ile E C eşitmiş. Yani şurası şöyle bir işaret koyarsam şuraya da şöyle bir işaret koyacağım. Ve B E ile D C eşitmiş. Şurası çift tırnaksa şurada çift tırnak. Bakın iki tane benzer üçgen oluştu. Yani şura alfa ise bunun baktığı burada alfa. Şura beta ise şu çizginin baktığı şurada beta. E, alfa artı beta altmış beş eşit A artı B.
Şu iki iç bir dışa eşit. Aynı zamanda alfa altmış beş artı beta artı beta. Alfa artı iki beta da altmış beş, yüz seksenden çıkınca yüz on beş. B buradan elli geldi. B elliymiş. D E C açısı. E tamam, altmış beş olması için şuna da on beş kaldı dedik. Geldik diğer sorumuza. A D B C olduğuna göre demiş. Şurası A E ile E D eşitmiş. Şura alfa, şura alfa ise şu ikisinden şuraya iki alfa kalır. E D ile B D eşitmiş. Şurada iki alfa geldi. Yani bizim iki alfa, iki alfa dediğimiz iki alfa artı alfa, üç alfa artı yirmi iki buçuk doksan ise altmış yedi buçuk kalır. Alfa da yirmi iki buçuk gelir. Şurası da yirmi iki buçuğa yirmi iki buçukmuş dedik. Evet. A D'nin B C'ye oranı demiş. Şura bir, şura bir olsun. Şurada bir olur o zaman. A D B C oranı demiş. Şurası altmış yedi buçuk. İki tane altmış yedi buçukluk üçgenimiz var. Birincisi küçük üçgen. Şurası bir. Şurası altmış yedi buçuk. Şura yirmi iki buçuk. Bize altmış yedi buçuğun baktığı yer lazım. Burası A olsun atıyorum. bire A oranı var o zaman. doksan ile altmış yedi buçuk arasındaki oran. Tamam. Buralar bir, bir. Şura altmış yedi buçuk. Şurada yirmi iki buçuktan şurası dik. Şurası kök iki. Tamamdır. Burayı da bulduk. Evet. Şimdi bize ne lazım? Şurası kırk beş. Şuraya yüz otuz beş kaldı. Buradan şöyle uzatırsam şurayı bulabilirim. B C'yi de bulabilirim aslında. Ama altmış yedi buçuk oranından gidelim. Şurası da büyük üçgende de bakın doksanın baktığı kök iki artı bir iken altmış yedi buçuğun baktığı ne olacak diyeceğiz. Şimdi bir altmış yedi buçuk üçgeni çizersek çok kısa bir yolu var. Gösterelim hemen. Bir üçgen çizdik. Şöyle şurası altmış yedi buçuk olsun. Şurası yirmi iki buçuk. Bu üçgende <clears throat> şuradan ayırdığımız zaman yirmi iki buçuğa yirmi iki buçuk, şurası kırk beş, şurası kırk beş gelir. Şu kenar bir ise bir, bir bir ise kök iki, burada kök iki gelir. altmış yedi buçukla iki buçuk arasında bire kök iki artı bir oranı var. Biz D C'ye bir dersem buralara bir demeyeyim, daha kolay olsun. Burada altmış yedi buçuğa da kök iki artı bir derim.
Buraya kadar sorun yok. B C kök iki artı bir buldum. A D C'yi bulmak için de burada da aynı üçgen var. Büyük üçgenimiz var burada bir tane. Bu büyük üçgende şura kök iki artı bir. Şura yirmi iki buçuk. Şura altmış yedi buçuk. Burada da kök iki artı bir katı var. Yani kök iki artı birin karesi. Bu da eşittir kök ikinin karesi iki. Bu ikisinin çarpımı iki kök iki. birin karesi bir. üç artı iki kök iki. Burada D C bir olduğu için biri çıkarırım. Şurası iki artı iki kök iki. A D iki artı iki kök iki iken B C kök iki artı bir gelir. Bunlar iki parantezini alırsam bir artı kök ikiye bir artı kök iki gitti. Bunlar D iki geldi dedik. D A C üçgeninde kaç derecedir demiş. A C ile B D eşit demiş. C B D açısını vermiş. Eşkenar üçgen demiş. Şurası altmış. Şurası altmış ise eşkenar üçgen vermiş ve B D ile A C eşitse B D şuna eşitse diğerlerine de eşittir. E şura yüz ise şuralara kırk kırk kaldı. E bura kırk ise buraya yirmi kaldı. kırk yirmi seksen gelir. Pardon yüz gelir. Şurası seksen. Evet D A C D A C yirmi derece dedik. Geldik diğer sorumuza. A D C kaç derecedir? A B ile B D eşitmiş. Tamam. Şurası eşkenar üçgen olduğu için altmış. Şura altmış. Tamam. Şura yüz altmış ise buraya yirmi kaldı. Şuraya da kırk kaldı. Bura kırk ise şurada yüz altmış ise şuraya seksen, şuraya yüz kaldı dedik. Buraya kadar sorun yok. A D ile A B ile B D eşitmiş. E bura eşitse şu A B ile B D eşitse şunlar. E şu kenarlar da eşit. E bunun ikisi eşitse şura kırk ise şurada kırk. Buraya kırk kalırsa kırk, kırk, seksen, yüz olması için şuraya da kırk kaldı. E bura kırk ise şu ikisi ikizkenar olduğu için yüz kırk'a iki parça bölüşürler. yetmiş, yetmiş. A, D, C şu açı istiyor. Şura kırk ise yetmiş olması için şuraya otuz kaldı. A şıkkı dedik. Geçtik diğer sayfamıza. Şu açıyı istemiş bizden. Şurası yüz yirmi beş. otuz da oradan yüz elli beş. Şuraya yirmi beş kaldı. Şuraya da yirmi beş kaldı. D B A elli yetmiş, şuraya da altmış kaldı dedik. O zaman D B A kaç derecedir demiş. D B A tam altmış bulduk. Soru bu kadar mıymış? Evet, çok basitmiş. Geldik diğer sorumuza. A B artı B H eşittir H C demiş. Şu ikisi şuna eşitmiş. Şuradan bir tane açıortay çizersem. Şura A olsun, şurada A olsun. Şu B H X ise şurada X, şura A olsun.
A artı X şuna eşit olacaktı. O zaman şurası da A. E burada A açıortay olduğu için o zaman bura kırk ise burada kırk. Buraya seksen kaldığı için bura on, burada on. Bizden istediği B A H açısıydı. on derece D şıkkı dedik. Geldik diğer sorumuza. D kaç olabilir demiş. D'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi burada baktığımız zaman şurası minimum bir bile olsa kenar orta noktalarıdır filan demiş. Tamam. Kenar orta noktası demiş. Pardon. D E'nin alabileceği kaç değer vardır? D E'yi sormuş bize zaten. Şimdi şu ikisinin toplamı en fazla toplamı on beş olduğu için B C en fazla on beş olur. on beşten küçük olacak. on dört mesela. Yani buraya yedi olur o zaman. Orta nokta olduğu için. E buraya yedi olur. D'nin alabileceği kaç farklı değer vardı demiş. on dört. Bu ikisinin farkı üç olduğu için üçten büyük olacaktı. Ama bura beşten büyük olması gerekir çünkü hipotenüs. Yani yedi ve altı olabilir. yedi ve altı olduğunda D E de iki farklı değer alabilir dedik. Ama daha başka alabilir mi? Hemen bakalım. yedi olsa bura kırk dokuz. Bu beşin karesi yirmi beş. D E'nin karesi A kare olsun. kırk dokuz eşit. A kare buradan yirmi dört. Yani kırk yedi olduğu zaman yirmi dört eşitmiş. Yani A kare yirmi dört ve küçüğü olabilecek. bir, iki, üç, dört, beşe kadar gider deriz. beşi alabilir mi? beş olsa elli olur. beşi alamayabilir. Bakalım tam sayı mı? A B C üçgeninde uzunlukları santimetre cinsinden. Şurası tam sayıymış. Bura tam sayı olduğu için beşi alamayabilir. O yüzden bir, iki, üç ve dördü alacak B şıkkı dedik. Geldik diğer sorumuza. B D'nin santimetre cinsinden değeri demiş. Şimdi bir kere bu ikisinin toplamından küçük olacak. on beşten küçük olacak. on üçten de büyük olacak. Alabileceği değer on dört dışında bir şey olamaz dedik. Geldim sıradaki soruma. A C'nin alabileceği en küçük değer demiş. Şimdi burada bir üçgen vermiş. B A D, B A D kırk beşten büyük. Bura kırk beşten büyükse şurada kırk beşten küçüktür. kırk beşe kırk beş olsaydı şu iki kenar eşit olacaktı. Bize A C'nin alabileceği en büyük tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Buradan yola çıkarak yorum yapacağız. Şimdi bura kırk beşten büyükse şu kenar şundan büyük. Bu birinci kuralımız, tamam. Ve şuraya şöyle paralelleri çektiğimiz zaman şurası dik olsun. Şurası artı şurası olacak. Aslında baktığımız zaman sekizden küçük olacak o zaman. Neden? Bunu da buraya taşırım. Şunu üste taşırım. Aslında şu kenarın tamamı şöyle bir üçgen oluşturur. Şurası sekizlik. E sekizden küçük olacaksa yedi olabilir. E şura beş. beşten büyük olacak.
altı olur en az da. Hocam neden altı olur derseniz şöyle çektim. Şuna eş bir şey çektim. Şura beş oldu. Bu ikisinin toplamından küçük, sekizden küçük. Bu ikisinin iki kenardan da büyük olacak. Şurası geniş açı. altı ve yedi olacak. Toplamı da on üç eder dedik. Geldik son sorumuza. Bir üçgen çizmemiz lazım bu soruyu yapmak için. O yüzden hemen bir üçgen çiziyoruz. A B C B A C üçgeni falan demiş. Tamam. Bir A B C üçgeni çizdim. B A C üçgeni de burası elli. A C A B'den büyük ise demiş. A C A B'den büyük. Bu ikisi eşit olsa elli ise yüz otuz kalır. altmış beş altmış beş bölüşürler. A C daha büyükse bu açı daha büyüktür. Bura en az altmış altı olur. Yani A B C açısı altmış altı olur. Doğru. A C ile B C eşitse demiş. İkinci yargıya bakalım. Şunları silelim. A C ile B C. Şu kenarla şu kenar eşitse. Bu kenarın baktığı elli ise bu kenarın baktığı elli olacak. Burada elli olur. Buraya seksen kalır. A C B seksendir. Doğru. Burada tamam. Bir üçgen daha çizelim. Orası karıştı çünkü artık A B C dedim. Burası elliymiş. A C B C'den A C A B'den küçükmüş. A B'den küçükse burada daha büyüktür. A C B'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri demiş. seksen sekiz demiş. Niye seksen sekiz olsun? Bura bir derece olur. Burada olabildiğince yüksek olur. Bu gitti. bir ve iki B şıkkı diyoruz. Bu soru çözüm buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Anlamadığınız yeri yorumda sorabilirsiniz.